Sendika temsilcileri adına ise açıklamayı DİSK Başkanı Kani Beko yaptı.
37 tane işçi arkadaşımızın anısı var ve hikayesi var. Biz bu arkadaşlarımızın anısı ve hikayesi üzerine söylediğimiz tek şey: bu arkadaşlarımızı katleden katiller bulunsun, adalete teslim edilsin, hesap sorulsun diyoruz. O günden bugüne kadar 1 Mayıs'ın Taksim alanında kutlanılması için bizim taleplerimiz bu doğrultuda.
Sayın seyirciler, 1 Mayıs'ta sendikalar Taksim Meydanı'nda olacak mı olmayacak mı? Her yıl 1 Mayıs öncesi bu tartışma yaşanır. Konuyla ilgili İstanbul Valiliğinde kritik bir görüşme yapıldı dün. Sendikalar taleplerini bu kez bizzat İstanbul Valisi Vasip Şahin'e ilettiler. Ancak Vali Şahin Taksim'in 1 Mayıs'ta kapalı olduğunu söyledi.
Sendikalar 1 Mayıs taleplerini bu kez yüz yüze sundu valiye. Ancak yanıt yine aynıydı.
Taksim'de 1 Mayıs kutlaması şu an itibariyle mümkün değildir.
1 Mayıs tartışmaları haftalar öncesinden başlamıştı. Sendikalar 1 Mayıs'ta Taksim'de olacağız dedi, valilik yasakladı. Bunun üzerine İstanbul Valiliğinde kritik bir görüşme gerçekleşti.
Sayın Valiye 4 Türkiye'nin önemli konfederasyonlarının genel başkanları olarak duygularımızı, düşüncelerimizi ve taleplerimizi kendilerine ilettik.
Ardından Vali Vasip Şahin geçti kameralar karşısına. Taksim Meydanı kapalıdır dedi. Adres olarak diğer miting alanlarını gösterdi.
Sendikalar İstanbul Valisi'ni ziyaret etti.
1 Mayıs'ın Taksim alanında kutlanılması için bizim taleplerimiz bu doğrultuda.
Taksim'in de bu anlamda 1 Mayıs kutlamalarına kapalı olduğunu ifade ettik.
DİSK Başkanı Kani Beko Taksim'de kutlamaya izin verilen yılları hatırlattı. Gerekirse güvenliği biz sağlarız dedi.
Bizim kamu düzeni ve huzuru, sükûnu noktasında muhafaza görevimiz.
Güvenlik konusundaki inisiyatifi konfederasyonlar olarak biz alabiliriz.
İstanbul Valiliğinde görüşmeler sürerken emniyet çoktan harekete geçmişti.
İstanbul Valisi Vasip Şahin ve sendikalar arasında 1 Mayıs'ta Taksim pazarlığı sürüyor ama anlaşılan valiliğin kararı kesin. Taksim Meydanı'na barikatlar getirildi bile.
İstanbul Valisi Vasip Şahin 1 Mayıs kutlamalarına Taksim Meydanı'nın kapalı olacağını söyledi. DİSK Genel Başkanı Beko ise görüşme sonrası validen olumlu ya da olumsuz bir cevap aldınız mı şeklindeki soruyu şöyle yanıtladı.
Vali aslında şu ifadeleri kullandı. İstanbul'da çeşitli ilçelerde yeni miting alanları açtık. En azından buralarda olması daha doğru olur dedi. Beko, valiliğin güvenliği gerekçe göstermesine tepki gösterdi. Güvenlik konusundaki inisiyatifi konfederasyonlar olarak biz alabiliriz dedik. Çünkü 2011 ve 2012'deki kutlamalarda hiçbir arkadaşımızın burnu bile kanamadı diye konuştu.